Sayın Erdoğan'ın yaptığı, açık ve net söylüyorum, şantajdır. Yapılan riyakarlık şudur. Sayın Akşener rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın kabinesinde bakandı. Sayın Erdoğan hicap duymalı, utanmalı bu söylediğinden. Yanında ortaklık yaptığı Sayın Bahçeli ise yirmi sekiz Şubat darbesi sonrası oluşan Anasol D hükümetinin başbakan yardımcısı ve eğer başörtü yasağı varsa başörtüyle seçilen bir milletvekili hanımefendinin başını açtırarak meclise sokmak suretiyle başörtü yasağını meşrulaştıran Bahçeli'dir. Bu konudaki yasakları imzalayan, uygulayan Sayın Bahçeli'nin hükümetidir. Hatta Sayın Bahçeli'nin bağlı olduğu, haya ederek söylüyorum, bir birimde başörtüler ve köpekler affedersiniz giremez diye bir takım genelgeler yayınlayan da o dönemdedir. Ben bu riyakarlığı endişeli muhafazakar dediğiniz kitlenin önüne koymak istiyorum. Şimdi siz onunla ortaklık yapacaksınız. Yetmeyecek. Doğu Perinçek gibi başörtü yasaklansın, ezan Türkçe'ye dönsün, şapka devrimi uygulansın diye yirmi sekiz Şubat'ta propaganda yapan Perinçek'i bugün iktidarın rotasını çizdireceksiniz. Sonra yirmi sekiz Şubat'tan bahsedeceksiniz. yirmi sekiz Şubat'ın her türlü zulmünü muhatabı oldum. Eşim ihtisas sınavına girdiğinde kapısında bekliyordum. Çünkü içeride bir hakarete maruz kalmasın diye. yirmi sekiz Şubat'ta başörtüsü zulmü uygulandığında başörtülü kızların gidip eğitim aldığı, sığındığı yer neresiydi? Bilim Sanat Vakfı'ydı. Ve o zaman ben Bilim Sanat Vakfı'nda arkadaşlarımla ders verirken ve yirmi sekiz Şubat döneminde Sayın Erdoğan'la Bilim Sanat Vakfı'nda oturup yirmi sekiz Şubat'a karşı olarak ne yapacağımızı birlikte konuşmuştuk. Ve şimdi Sayın Erdoğan yirmi sekiz Şubat'ın yapmadığını yaptı. Bilim Sanat Vakfı'nı kayyum atadı. O dönemde o vakıfta yetişip de daha sonra üniversite kuran Şehir Üniversitesi'ni kapattı. Evlerinde bizi izleyen bütün o yirmi sekiz Şubat mazlumlarına sesleniyorum. yirmi sekiz Şubat'ı sizin üzerinizde tehdit ve şantaj unsuru olarak kullanan ve o dönemin yirmi sekiz Şubatçılarıyla işbirliği yapan Erdoğan'a güvenmeyin.